Peki bel fıtığı. Şimdi boyun fıtığı ile bel fıtığı aslında baktığımız zaman oluşumu herhalde hemen hemen aynı.
Evet.
Yine bel fıtığında da korkular var. Yine toplumda çok sık görüldüğünü görüyoruz. Hatta yine gençte de karşılaşıyoruz. Ailede, yaşlılarda da var, orta yaşta da var. Biraz kiloluda da var, zayıfta da var. Hani algılar var toplumda. İşte kiloluysan bel fıtığı olacak ama zayıfta da görüyoruz. Bunun da çok fazla görüldüğünü görüyorum. Bundan da yine korkuyoruz bel fıtığından ve hayat kalitemizi de düşüren bir durum.
Evet.
Hani bel fıtığında da ağrı şiddetli, hareket kısıtı ortaya çıkıyor. Bel fıtığı neden oluşuyor peki?
Şimdi bel fıtığı gerçekten bizim poliklinikte en çok karşılaştığımız hasta grubu.
Hı hı.
Yani hayatın, şimdi toplumun geneline bakarsak bel ağrısı çekmeyen neredeyse kimse yoktur.
Hı. Evet.
Yani dünya nüfusunun istatistikler öyle gösteriyor. %80'i mutlaka hayatının bir döneminde bel ağrısı yaşamıştır.
Hı hı.
Ama bu yine boyun ağrısında olduğu gibi bel ağrısında da her bel ağrıyan illa bel fıtığıdır diyemeyiz.
Diyemeyiz, evet.
Bizim poliklinikte tabii çok sık geliyor bel ağrıları.
Hı hı.
Bel fıtığı da yine aynı şekilde, yani birinci bölümde anlattığımız gibi bu disklerdeki bozulmadan kaynaklanıyor. Yani bu diskler, şimdi bel tabii boyuna göre daha fazla yük taşıyan bir bölge.
Hı hı.
Üzerindeki ağırlık daha fazla. Dolayısıyla buraya binen yük arttıkça fıtık riski de artıyor.
Artıyor.
Evet. Bu bel ağrısı, bu bel fıtığına bağlı ağrısı, siyatik ağrısı, en çok toplumda bilinen siyatik ağrısı çok eskiden beri bilinen. Hatta Hipokrat ilk defa tanımlamış bunu. Ondan sonra İbn Sina bahsetmiş. Daha sonraki dönemlerde de çok üzerinde durmuş. Çünkü insanlık tarihi boyunca en çok muzdarip olunan konu neredeyse.
Yani insanlıkla birlikte aslında hep olan bir ağrıymış.
Evet, evet. Yani çünkü insan yük taşımak <laughs> yük taşımak durumunda.
Hı hı.
Hepimiz yük taşımak durumundayız. Hiçbir şey taşımıyorsak vücudumuzu taşıyoruz.
Hı hı.
Bu kendi başına zaten bir risk. Bel fıtıklarında
Neden oluşuyor bel fıtığının nedeni? Yine
yine aynı şekilde o diskin yapısının bozulması.
hmm.
Yani o diskin yapısı
Hani böyle başka tetikleyen unsurlar var mı? Mesela bazen söylemleri de duyuyoruz. İşte ters bir hareket yaptım, fıtık oluştu. Ya da ağır bir şey kaldırmıştım, bel fıtığım oluştu gibi böyle söylemler de var. Gerçekten bunlar yapabilir mi? Hani bunlar riski doğuruyorlar mı?
en çok karşılaştığımız şey bunlar zaten. Evet, bu söyledikleriniz çok doğru.
Hmm.
Ağır yük kaldırmak en büyük risk. Hastalar zaten çoğu zaman bu şekilde gelirler bize.
Hı hı.
İşte uzun zamandır bel ağrısı çekiyordur. Zaten küçük bir fıtığı vardır. Ters bir hareket veya bir yük kaldırma ile birlikte o fıtık büyür, ilerler ve ondan sonra bizim karşımıza şiddetli ağrı çeken bir hasta olarak gelir bunlar.
Oo, yani bunlar tetikleyen unsurlar o zaman diyebiliriz ya da işte riski doğuran unsurlar ters bir hareket, ağır bir şey kaldırmak ya da Hani onun teknikleri var.
Evet. Evet. Evet.
Hep uzmanlarımız uyarıyorlar. Yani bilinçsizce ağır bir şey kaldırmak ya da bunları yapmak da yine bel fıtığı oluşturabiliyor ya da olan bir bel fıtığını daha da büyütebiliyor, arttırabiliyor diyorsunuz.
Arttırabilir.
Başka peki tetikleyen unsurlar var mı? Risk faktörleri?
Şimdi
Mesela bu algı doğru mu? Hani zayıflarda da karşılaşıyoruz ama şişman diyelim ya da işte kilolu kişilerde bel fıtığı görülme riski daha mı fazladır? Hani kilonun yüküyle birlikte.
biraz daha fazla, biraz daha fazla ama zayıf insanlarda da karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü önemli olan o diskin kendini besleyebilecek ve koruyabilecek yapısının bozulmaması. O yapı bozulduktan sonra siz kilolu da olsanız, zayıf da olsanız o fıtık oluşacaktır.
Hmm.
Yani önemli olan o diskin tabii diskin yapısının bozulmaması.
O mutlaka.
O hani ortası jöleli olan bisküvi diyorum ya, o dıştaki o sert kalın kısmın bozulup yırtılmaması ve o içerideki o jölenin dışarıya çıkmaması mesele.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu zayıfta da olabilir, kiloluda da olabilir. Yani üzerine binen yük az da olabilir, çok da olabilir. Bazı insanlarda mesela ailesel yatkınlıklar olabilir.
Ha, evet, genetik etkili mi?
Genetik %100 hani öyle bir ispatlanmış bir şey yok ama bazı ailelerde daha sık görüldüğü tespit edilmiş. Ama illa şu genetik yatkınlık vardır diyemeyiz.
Hı.
Ancak böyle bir, evet, böyle vakalar da var.
Ama böyle vakalar da var diyorsunuz. Hı hı. Evet, baktığımız zaman bel fıtığı da dediniz ki boyun fıtığıyla hemen hemen aynı oluşum aşamasında baktığımızda ama illaki kilolularda gözükür diye bir genelleme yapamayız.
Hayır.
Zayıflarda da zaten görüyoruz artık, karşılaşıyoruz. Peki bel fıtığının görülme yaş oranı nasıl? Yani gençlerde de çünkü ben baktığım zaman görüldüğünü yine gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Ama genel olarak bir yaş kategorisi var mı? Yaşlarda da var çünkü bel fıtığı.
Yine boyun fıtığıyla benzer aslında. Yani 30-50 yaş arasında daha sık görüyoruz ama 20'li yaşlarda da görüyoruz.
Hmm. Hı hı.
15 yaşında gördüğümüz hastalar da var. Ama çok nadir tabii onlar.
Oo.
Çok az. Ama esas sık olan grup 30-50 yaş arası.
Daha çok orta yaş kategorisi.
Zaten 50 yaşından sonra diskin yapısı yani yaşa bağlı olarak, yaşlanmaya bağlı olarak zaten bozulduğu için çok ciddi fıtıklardan ziyade dejeneratif disk hastalığı dediğimiz tablo ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
O ayrı bir konu.
Hmm.
Yani biz şimdi bugün yine basit bel fıtığını konuştuğumuz için o konulara girmiyorum.
Zaten yaşlarda gördüğümüzde herhalde şu bizim aklımızda kalan, hani orta yaş kategorisindeyken teşhis konmuş, artık o bel fıtığıyla yaşadığı için hani bir ameliyatlık değilse artık medikal tedaviyle hani onun tedavisine oluyorsa artık yaşlılığında da o bel fıtığı devam ettiği için belki bizde öyle bir algı da oluşmuş olabilir.
Evet. Evet.
Peki bel fıtığında belirti olarak Nedir? Yani böyle bel fıtığını birinci bölümde biraz konuştuk aslında. Hani boyun fıtığında boyunda bir ağrı gibi algılanıyor ama dediniz ki kollara, işte parmaklara vuran ağrı ya da his kaybı olabilir.
Hı. Evet.
Bel fıtığında da sanırım bu ayaklara vuran ağrıdan mı biz belirti diye anlayacağız?
Çok doğru.
Ya da ayaklardaki hissiyat kaybı mı bir belirti?
Evet, çok doğru söylediniz. İlk bölümde hani kısaca bahsetmiştim. İnsanlar işte bacağımda bir sıkıntı var, niye boynuma bakıyor, belime bakıyorsun ya da kolumda sıkıntı var, niye boynuma bakıyorsun?
Hı. Hı hı.
O sinirler oradan çıkıp bacaklarımıza gittiği için. Yani yine bel fıtığındaki sıkıntıyı da biz bacaklarımızda duyarız. Belimizde ağrı olur, bacaklarımızda inen ağrı olur, uyuşmalar, keçelenmeler olur ve biz bunları en çok hastalardan duyarız.
Hı hı. Hatta muayene yaparken de gözlemledim. Şimdi bel fıtığından şüphelenirken de muayenede sanırım ayakları bir muayene ediyorsunuz veya kontrol ediyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii.
Öyle bir gözlem de hani artık hastalarımız mutlaka yapmışlardır. Yani belirti olarak peki bacakta ne tür bir his kaybından mı, ağrıdan mı, neyi belirti olarak görecekler?
Şimdi tabii yine fıtığın yerine göre, boyunda bahsettiğimiz gibi burada da fıtığın çıktığı yere göre işte uylukta kuvvetsizlikten ayağımızda kuvvetsizliğe kadar değişik şeylerle karşılaşabiliriz.
Hmm.
Biz de en çok tabii bel fıtığı hastaları en çok ağrıyla gelir bize. Şiddetli ağrı. Şiddetli belde ağrı ama bacağa vuran bir ağrı.
Belde de bir ağrı olabilir yani. Ha.
Şiddetli bacağa vuran ağrı ile gelir hastalar fıtıklarda. Bunun yanında bizi mesela acil düşündüren, acil olduğunu düşündüğümüz bir hasta grubu vardır.
Hı hı.
Orada direkt mesela fıtık omuriliğe ciddi baskı yapar ve belden aşağısı tutmaz hastanın, idrarını tutamaz, büyük abdestini tutamaz. O kadar ciddi tablolarla gelen hastalarda nadir olarak vardır.
Hı.
Ama en çok gördüğümüz belden başlayıp bacağa doğru, aşağıya, ayağa doğru yayılan bir ağrı. Bazılarında fıtığın yerine göre dize kadar olan bölgede, uyluk bölgesinde, bazılarında aşağıda daha çok dizin altında görürüz ağrıları.
Hı hı.
Ağrının yanında siz söylediğiniz kuvvet kaybı, keçelenme veya elektriklenme gibi bir takım hislerle de hastalar bize başvururlar.
Hı. Yani bunlar en önemli belirtiler diyorsunuz.
Evet.
Bunlar da mutlaka bir uzmana başvurmak gerekiyor. Hemen ben teşhis kısmına geçmek istiyorum. Teşhiste yine hastanın öyküsü önemli sanırım. Burada da bir MR kurtarıcı galiba.
Aslında MR bizi destekleyen bir araç.
Başka neler yapıyorsunuz? Hı hı.
Şimdi toplumda MR'sız bir şey olmaz gibi halkımızda bir şey oluşmuş durumda ama bizim esas tanımız sizin söylediğiniz gibi hastanın öyküsü ve yaptığımız muayene.
O şüpheyi gideriyor herhalde. Az da olsa bir şüphe varsa. Hı hı. Öykü. Hı.
Biz yaptığımız muayeneyle zaten tanımızı koyuyoruz. Bu hastada şu fıtık var diyoruz.
Onu MR'la destekliyoruz sadece ve MR bize tabii ameliyat tekniğimiz hakkında bir fikir de veriyor. Üç boyutlu düşünürken.
Hatta muayenede hani bölgelerden bahsetmiştiniz boyun fıtığında.
Tabii.
Bunu da çünkü gördüm, böyle kendi hastalarımızda da karşılaştım. Bir muayene ile, çünkü bölgeler belli yerleri etkiliyorsa vücutta, şu bölgede şöyle bir fıtık var veya şu bölgede bir fıtık var gibi hemen onu da koyuyorsunuz galiba teşhiste.
Elbette, elbette. Tabii.
Bununla da karşılaştık çünkü.
Tabii mesela hastayı biz parmak uçlarında yürütürüz.
Hı, evet.
Bu belden çıkan bir sinirin kuvvetsizliğinin bize işaretini verecektir.
İşareti.
Ya da ayak topukları üzerinde yürütürüz. Bu da bir üst seviyedeki. Şimdi ben yerlerini söylemek istemiyorum. Halkımız şey yapma, kafası karışmasın diye.
Bunlar yerlerin bir belirtisi yani.
Tabii yerler mesela çömelip kalkmasını isteriz hastanın.
Hı hı. Hmm.
Uyluk kaslarının kuvvetine bakarız. Hastayı yatırıp mesela ayağını kaldırırız. O bacağa giden sinirin gerginliğini ölçeriz. Zaten kaldıramazsınız. Ciddi fıtığı olan hastalarda bacağı şöyle bir 20 derece kaldırdığınız zaman hasta çığlık atar.
O ağrı yapar.
Tabii ciddi elbette. Elbette. Yani bu muayeneyle biz dediğim gibi biz fıtığın nerede olduğunu zaten
Doğru. Hı hı. Az çok hemen şey yapıyoruz. Ya daha doğrusu kesin olarak hani
kesin olarak neredeyse söylüyoruz. MR'la, röntgenle veya tomografiyle gerektiği yerlerde ya da miyelografiyle, miyelo MR'la, miyelotomografiyle bunları destekliyoruz sadece biz.
destekliyoruz. Hı hı. Peki bel fıtığında da yine boyun fıtığındaki gibi cerrahi ameliyata başvurduğunuz oran az mı? Genelde de bunda medikal ve ağrı tedavileri, fizik tedavi mi daha ön planda?
Şimdi medikal tedavi her zaman ön plandadır. Yani medikal tedavi almamış hasta neredeyse yoktur bizim ameliyat ettiğimiz hastalarda.
Hı hı.
Mutlaka medikal tedavi yapıyoruz. Hasta bize ilk geldiğinde bel ağrısı için mutlaka bir istirahat, uzun olmayan bir istirahat, mümkünse 5 günü geçmeyen bir istirahat.
Hı
3 gün, benim çoğu zaman hastalara tavsiyem 3 gündür.
hı hı.
3 günden, çünkü uzun süreli istirahatler bel kaslarımızda zayıflığa bir süre sonra sebep olacaktır. Ve bu bizim iyileşme sürecimizi daha da uzatacaktır.
Hı
O yüzden kısa istirahat, beraberinde ilaç tedavisi, gerekirse fizik tedavi, gerekirse yine ağrı tedavisi ve bunlarla düzelmeyen hastalarda biz cerrahi uyguluyoruz.
hı hı.
Ama mesela acil cerrahi yaptığımız hasta grubu var. O biraz önce bahsettiğim belden aşağısı tutmayan, idrarını kaçıran, büyük abdestini tutamayan bir hasta grubu var. O mesela o acil ameliyat ettiğimiz bir grup. Ya da ayağında ani kuvvet kaybı olmuş, ayağı birden tutmaz olmuş. Bu hastalara biz acil ameliyat öneriyoruz.
Hı.
Çünkü kısa zamanda ameliyat da yani olayın olduğu anla ameliyat arasında geçen süre çok uzun olmazsa onun geri dönme ihtimali daha yüksek.
Artık hı hı. Hı, onu soracaktım. Yani bir artık kuvvet kaybı işte dediğiniz bir felcin bir hani neredeyse felç tanımını koyabilirsiniz o durumda.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ama ameliyatla o felç geri alınabilir mi? Yani düzelir mi hasta o zaman?
İşte ihtimal yüksek.
Hı.
İhtimal yüksek. Yani olmamasına göre ihtimal yüksek. Geç olmasındansa.
Başlangıcında ihtimal yüksek diyorsunuz.
Tabii ilk 12 saat yaparsak o ameliyatı şansımız biraz daha yüksek. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela bir hafta sonra gelip kuvvetsizliği bir haftadır olan hastaların da düzeldiğini gördük. Yani buradaki mekanizmayı çok izah etmek mümkün değil ama
Yani bu tarz bir belirtide hiç vakit kaybetmeden, geçecek mi geçmeyecek mi diye beklemeden hemen bir işte başvurmak gerekiyor uzmana.
mümkün olduğunca kısa sürede. Evet.
Yani hemen önlem alınması gerekiyorsa, hemen bir müdahale yapılması gerekiyorsa hemen yapılmalı diyorsunuz.
Evet.
Yine bunda da oran az herhalde cerrahi tercih ettiğiniz.
Çok az, %5'lik bir orandır. Yani bizim ameliyat ettiğimiz hasta grubu %5 civarındadır.
Hı hı.
Geri kalan %95'lik kesim medikal tedaviyle, fizik tedaviyle düzelir.
Hmm. Yani onlar çok fazla sıkıntı yaşamıyordur.
Evet.
Yani bu tarz tedavilerle zaten rahatlama sağlanıyordur.
Evet.
Ama artık düzelmeyecek, şikayeti çok olanlarda siz cerrahi operasyonu tercih ediyorsunuz. Yine ameliyat boyun fıtığında olduğu gibi hemen hemen artık korkulmayacak, kısa süren, kısa sürede herhalde normal günlük hayatına dönebiliyor hastalar yine boyun fıtığında olduğu gibi.
Tercih ediyoruz. Ya buradaki ameliyat süremiz boyun fıtığına göre biraz daha kısa bile hatta.
Hmm.
Yani çok ha <laughs> ya bu belki biraz tecrübeyle de ilgili.
Ben de uzun bekliyordum şimdi. Ben olunca <laughs> daha kısa.
Çoğu zaman biz yine burada mikroskopla yapıyoruz ameliyatlarımızı. Mikroskop altında, boyun fıtıklarını da mikroskop altında yapıyoruz. Mikroskop altında yaptığımız ameliyatlar bir saat çoğu zaman geçmez.
Hı hı.
Yani yarım saat süren ameliyatlarımız bile vardır.
Toparlanma süreci?
Ama hani toparlanma süreci yine mesela ameliyattan 6 saat sonra hastayı ayağa kaldırma imkanımız var. Ama biz çoğu zaman bir gün sonrayı tercih ediyoruz. Çünkü hastanın ayağa kalkması aynı zamanda işte baş dönmesi, kusma gibi bir takım sebeplere, bir takım semptomlara yol açıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çoğu zaman ertesi gün kaldırıp yürütüyoruz ve yine ertesi gün taburcu ediyoruz. Yani
Çalışan birey ise peki bel fıtığında biraz daha sanırım iş hayatına dönme süresi uzun mu olur?
şimdi çok ağır bir işi yoksa, mesela diyelim ki öğretmen ya da hemşire ya da işte böyle ağır yük kaldırmayan, tabii hemşire dedim ama şimdi hemşire hanımlar,
Hı hı. Hı. <laughs> Diyelim biz. Normal.
mesela ağır ağır işte çalışmayan diyelim. Genel olarak ağır işte çalışmayan diyelim.
Hı, tamam. Hı hı.
Uzun süreli çalışmayan insanlar da birinci ayda işe başlayabilirler.
Hı.
Uzun süre ayakta kalmayacak olan hastalarda birinci ayda işe başlamalarını gene öneriyoruz. Ama esas olarak mesela ağır işte çalışan da üçüncü ayda işine rahatlıkla dönebilir.
Yani yine günlük hayatına dönebiliyor zaten.
Ertesi gün taburcu ediyoruz hastayı.
Ertesi gün taburcu oluyor. Hani ağır bir tablo düşünülmesin.
Ona göre düşünün. Evet.
Peki hemen koruma yollarına geçelim istiyorum. Şöyle bir algı var toplumda, doğru mudur? Bel kaslarının zayıf olması dediniz ya şimdi.
Hı hı.
Bel kasları zayıf olanlar, yani buradan egzersiz çok yapmayanlar ya da spor yapmayanlar da bu bel fıtığına yatkınlık ya da boyun fıtığını da ekleyelim. Boyun fıtığına yatkınlık daha mı fazladır?
Daha fazladır.
Bu bizim kaslarımızın kuvvetli olması omurgamıza direkt disklere düşen yükü azaltır. Disklere düşen yük azaldığı zaman da fıtık olma ihtimaliniz düşer. Dolayısıyla yani ne kadar bilinçli spor yapmak. Yani burada bilinçli spor yapmak da çok değil.
Spor yapıyorum derken herhangi hareketten bahsetmiyoruz.
Bazen tabii evet, spor yaparken de bu sorunlarla karşılaşabiliriz yine bel fıtığı.
Bilinçli spor. Bilinçli derken onun belli egzersizleri var. İşte boyun kaslarını güçlendirmek istiyorsak ona göre hareket yapmak.
Evet.
Bel kaslarını güçlendirmek istiyorsak da ona göre hareketlerini bilip yaparak aslında bu kaslarımızı güçlendirip fıtık oluşum riskini minimuma çekebiliriz yani.
Şimdi mesela halk arasında fıtık başlangıcı denilen bir durum vardır. Yani bu bizim ameliyat etmediğimiz grubun önemli bir kesimini oluşturur. Şimdi bu grubun mesela yapmasını önermediğimiz ve önerdiğimiz sporlar var. Mesela tenis oynamasını, futbol oynamasını çok tavsiye etmeyiz bu insanların.
Oo.
Yani yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir. Yüzme en güzel spordur. Mesela bu bel, boyun fıtıkları için en güzel spor yüzmedir.
Evet, onu hep söylüyorlar. Yüzme.
İmkan varsa. Ama mesela yine bu bel ağrısı çekenlerin mesela yürüyüş yapmaları, bisiklet ağır olmamak koşuluyla, düzgün kullanmak koşuluyla bisikletle spor yapmaları tavsiye ettiğimiz şeyler.
Yani aslında korunma yollarında en ideal egzersiz ve sporu en başa koyabiliriz herhalde. Bunları yapmak önemli çünkü boyun fıtığında da hani neler yapabiliriz dediğimizde egzersizden bahsettiniz.
Tabii doğru. Doğru.
Bunu egzersiz tanımı altında spor diyebiliriz kısaca.
Evet.
Yani spor yaparsak biz bu riskleri en aza indireceğiz ve korunmuş olacağız bu hastalıklardan.
Evet.
Çok teşekkür ederim Engin Bey. İnşallah faydalı olabilmişizdir.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok görülüyor toplumda ama bundan sonra belki de en aza inecektir. Bilinçli bir toplum olursak, spor yapan, hareket eden bir toplum olursak bu hastalıklarda olduğu gibi diğer hastalıkları da minimum seviyeye çekebileceğiz inşallah. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, bir Sağlık Olsun programının daha sonuna geldik. Bir başka programda bir başka konuğum ve bir başka konuyla buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.